Logo değiştirme işlemini rahatlıkla yapabilmek için korna sigortasını bulup çıkartalım. Doğru sigortayı çıkarttığınızda korna artık çalışmayacak. Şimdi solan logoyu direksiyondan çıkartmak için ince uçlu bir e, tornavidaya ihtiyaç duyabilirsiniz. Bu tornavida sayesinde logonun bir bölümünü üstten esnetmeye çalışın. Söküm işlemi esnasında direksiyonda iz kalmaması adına e, düz bir aparat kullanabilirsiniz e, darbeleri emmesi açısından. Şimdi bu bölümde esnettiğiniz uçtan pense yardımıyla logoyu kendinize doğru çekmeniz gerekmekte. Her soket ucunda yumuşak bir kauçuk var. Onu bir bütün halinde kendinize çekerseniz logoyu parça parça sökmeye çalışırsınız. Kargodan gelen logo, güzel ambalaj. Honda Civic iki bin on bir F D altı direksiyon arması. Yani aldığımız linki paylaşmamızı isterseniz yazabilirsiniz.
Eski logoyu bir bütün halinde yuvasından çıkarttığımızda arka tarafında on üç tane soket ve, e, bu uçlara bağlı, e, kauçuklar görmektesiniz. Şuradan göster. Evet, önemli olan bunların zaten sağlam bir şekilde değil mi dışarı çıkması.
Gevşeyecek. Çıkması. Aynen. Bu şekilde hasarsız.
Şuraya bir bas. Yeni logoyu alalım. Yeni logomuz burada.
Şöyle
Evet. Şimdi önemli olan burayı oturtmak. Tabii orada önce bir tozlarını silmemiz gerekiyor.
bir bez ayarlayalım.
Hemen mendil ayarlayalım oraya.
Şu şekilde oturacak. Şöyle iteceğiz. Tamam, yeter bu kadar. Bunda zaten öyle girişler çok yok. Yani ucu top değil, o yüzden zorlanmayız. Direkt yerine koyup iteceğiz. Bu şekilde.
Tam oturdu mu?
Hı hı. Tam birebir.
Evet, yeni arma hayırlı olsun.
Tam önden çekelim.
F D kasaya. İşlem tamamlandıktan sonra soket yerine çıkarttığınız korna sigortasını tekrar takmanız gerekmekte.
Buraya buraya silip takma çekmemiz Şöyle.
Böylece kornanız tekrar aktif hale gelecektir.
Ben de kontrol
Tamam, sen kapağı kapat.
Şöyle, tamam. Yine bunun içindeydi değil mi? Yok, orada değil, buradaydı. Bunu altına alıyorum.
Na festa do fim de semana. Vai me parar, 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 vai me parar.
Em quatro paredes, pa, pa, quatro, em quatro paredes, em quatro paredes, pa, pa, em quatro paredes.